Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün After Effects programında particle efektiyle logo animasyonu yapacağız. YouTube logosunu kaybetmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Şimdi After Effects'imiz açıldı. YouTube logomuzu After Effects'imiz içine attık. Şimdi bin dokuz yüz yirmiye bin seksen bir kompozisyon oluşturuyoruz. YouTube logomuzu içine atalım. Biraz küçültelim. Rectangle tool'umuzu alalım. Çünkü maske uygulayacağız. Precompose etmemiz gerekiyor onun için. Logo yazdım. Bunun bir de logo maske olarak precompose edeyim. Şimdi logo maskemiz burada. Şöyle Rectangle tool'umuza maske uyguluyorum. dört saniye yapalım. Maskemizi açtık. Bir tane zil açtık. sıfırıncı saniyeye geldik. Maskemizi aldık, ileriye götürdük. Şöyle iyidir. Böyle bir animasyon oldu. Biraz feather verelim buna. Şöyle yumuşaklık. Şimdi logomuzu alalım. Logomuza şimdi linear wipe uygulayacağız. Linear wipe'a geldik. Bunu eksi doksan yaptık. Ondan sonra şurada transition bölümüne dördüncü saniyeye geldik. Transition'ı yüz yaptık. Bir tane zil açtık. Sıfırıncı saniyeye geldim. Ben bunu sıfır yapıyorum. Yani şöyle sağdan sola gördüğünüz gibi arkası yumuşak, önden normal logomuzun olduğu bir animasyon oldu. Şimdi buna particle efekti uygulayacağım. Bu particle efekti normal After Effects'inizle beraber gelmiyor. Harici bir üç yazılım. Bunu harici indirmeniz gerekiyor. Tabii paralı. Ee, ama bu işten para kazanıyorsanız bunu indirmeniz gerekiyor yani. Bir tane solid açalım. Buna particolor yazalım. İçine atalım. Bekliyorum açılmasını. Evet, particle efektimiz açıldı. Şimdi burada emitter kısmı var. Emitter kısmında point bölümünden layer'ı seçiyoruz. Yani layer'ımı maskeleyeceğim. Buradan layer'ı seçtikten sonra layer emitter açılıyor. Buradan sonra geliyorum. Logo maskemizi seçmeden önce logo maskemizi üç boyutlu hale getiriyorum. Sizde burası açık değilse şuradan toggle switches'da bunu basmanız yeterli. Böyle geçiş yapabilirsiniz. Sonra layer emitter'dan logo maskemizi seçiyoruz. Buna mask diyoruz. Şimdi buradan particle sekiz, yani kaç tane particle olması gerektiğini şöyle biraz fazla yapalım.
İşleyecek. Evet. Biraz yavaş çalışan bir program. Ya bilgisayarınıza göre. Ben bunu biraz düşüreyim. Evet. Böyle bir güzel, hoş bir efekt yapmış olduk. Şöyle full'den bir render alalım. Ufak ara render. Evet. Gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi çok basit. Bence çok güzel. Yani işlevsel bir program. Bunu e, ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Mesela velocity'sini yükseltip alçaltabilirsiniz. Ondan sonra yani dağınık mı yoksa bir arada mı olacak? Buradan bir sürü çeşitli çeşitli ayar var. Particle'lardan e, efendime söyleyeyim rengi olsun, yukarı mı gidecek, aşağı mı inecek, sağa mı gidecek, sola mı gidecek. Burada bir sürü ayarları var. Bunlar için ayrı isterseniz e, particle efekti için ayrı bir video hazırlarım. Yani içeriğini. Çok da güzel efekt oldu. Bunu böyle yapabilirsiniz. Tekrar böyle baştan oynatayım. Evet. Bence gayet tatlı oldu. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz eğitim içerikli videolar isterseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.